Ortaokullar arası robotik kodlama projesi yarışmasında biz vantilatör yaptık. Vantilatörün dış kısmını ve marka tasarımını görsel sanatlar dersinde, teknik ve mekanik kısımlarını da robotik kodlama dersinde yaptık.
Bu proje için kullanmamız gereken malzemeler: jumper kablo, silikon, D C motor, pervane, pil, açma kapama düğmesi, Arduino ve servo motor.
Bu projeyi çalıştırmak için Arduino programını kullandık. Arduino programını kodlayarak Arduino Uno'ya yükledik ve projemizi çalıştırdık.
Şimdi ise projemizi çalıştıracağız. Servo motor burada projemizin sağ ve sola doğru dönmesine yarıyor. D C motor ise pervanenin dönmesine yarıyor şurada.